Ben de başlattım. Abi yanımızda at kafasıyla geldi başkan var. Evet. Şu anda efendim? Bakabilirsiniz. Premium geldi başkan. Abi gerçek. Oğlum telefondan mısın? Aynen telefonlara özel. Her telefonda olmuyor Hamza. Ben sana gönderirim. Burnum sana girdi yine ya. Abi. Oğlum. Sen atsan biz de eşeğiz. <laughs> Sen atsan biz de katırız. <laughs> Sen atsan biz de katırız yazdım oğlum. <laughs> Sen atsan biz de katırız yazdım lan. <laughs> Oha. Oğlum var ya. Sen atsan biz de katırız yazdım. <laughs> Ne yazdı o? Hazal hem Berkay gel hem kızım. Oğlum video çekin lan. Abi sen atsan biz de katırız yazdım. Berkay neredesin diyor. <laughs> Oha! Efendim? Hadi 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 girin. Hadi herkes sepet alsın. Herkes sepet alsın eşyalardan. Ne? Kim ölmüş? Ne? Hayır. Oğlum nasıl ölüyoruz? Aa. Oğlum. Gel bay. Arkadaşlar bunu kaydediyorum ben şu anda. Var ya geldi at kafasının gerçek ismi Berkay. Oğlum.
Hayır. Hadi hadi. Hadi herkes. Olmaz kardeşim. Niye olmaz diyorsun? Abi Robux. <laughs> Grupta mısın başkan? <laughs> Lan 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 hadi gelin gelin takip edin lan. <laughs> Oha. Abi. İstek mi? Oha mantıklı. Ben de gönderdim. At kafasına da gönderdim. Abi abi abi. Helal lan. <laughs> Oğlum. <clears throat> İbrahim. İbrahim kullanıcılara gir. Zaten add friend yazıyor yanında. Abi. Ya sağ sol server değişik mi diyor? Alır. Abi. Abi. Ar. Kal. Ha? Abi arkadaş olarak. Robux yazma. <laughs> Robux yazma. Abi kayıtta mısınız? Abi. Abi. Abi arkadaş olarak. Abi var ya geldi başkana istek gönderdim, inanamıyorum lan. Burayı ben de biliyorum lan. Dur. Oğlum uçağa binmeyi ben de biliyorum. Ben de az önce bindim. Tamam. Oğlum burada bir tane daha adam var. Tamam atı siliyorum. Atı sildim. Tamam hadi. Tamam. Tamam yürümeden.
Bastım ve düşürdüm. Açıldı. Oğlum sesi yankılanıyor. Oğlum ben hala düşüyorum. Havuz mu? Nerede? Aa, evet.